Özgüven, gürültülü bir yürüyüş değildir. Sakin bir duruş, derin bir nefes ve kendine verdiğin sadık bir sözdür. Bugün birçok insan özgüveni dış görünüşte, başarıda, parayla ölçüyor. Oysa Stoacılar diyor ki, özgüven, kendini tanımanın ve kendine sadık kalmanın sonucudur. Bu videoda seni, modern dünyanın kaygılarından uzaklaştırıp, 2000 yıl öncesinden gelen bir bilgelikle tanıştıracağım. Bir karakterin dönüşümünü izlerken kendi iç yolculuğuna da çıkacaksın. Hazırsan başlayalım. Alper, 33 yaşında bir mühendistir. Başarılıdır, evlidir, düzgün bir yaşamı vardır. Ama içten içe kendine güvenmiyordur. İnsanlarla konuşurken göz temasından kaçar, fikirlerini söylemekte zorlanır. Çocukluğundan beri, fazla konuşma, hata yaparsın sözleriyle büyümüştür. Bir gün eşinin önerisiyle bir terapiye başlar. Terapist ona şu soruyu sorar. Kendine güvendiğin bir anı hatırlıyor musun? Alper susar. Hatırlayamaz. Bu soru onu derinden sarsar. Aynı hafta tesadüfen bir podcast dinler. Stoacı felsefeyle tanışır. Marcus Aurelius'un şu sözü dikkatini çeker. Kendine inan. Çünkü haklı bir amaçla yaşayan kişi, hiçbir fırtınadan korkmaz. Alper, günlüğüne yazmaya başlar. Stoacı bir alışkanlık. Sabah niyet, akşam değerlendirme. Sabahları şu üç soruyu sorar. Bugün hangi ilkeye sadık kalacağım? Hangi konuda daha cesur olacağım? Hangi davranışımda özgün kalacağım? Ve akşamları? Nerede kendimi tuttum? Nerede iç sesime ihanet ettim? Nerede gurur duydum? Zamanla fark eder ki, özgüvenin düşmanı başarısızlık değil, kendiyle yüzleşme korkusudur. Epiktetos şöyle der. Bilmediğin şey seni küçültmez. Ama bilmediğini kabullenememen seni küçük düşürür. Alper, eksiklerini öğrenmeye başlar. Zayıf yönlerini saklamadan, onları geliştirmeye karar verir. Bu süreçte şu stoacı ilkeleri uygular. Kabul. Kendini olduğu gibi kabul etmek. Hazırlık. Her güne bir savaşçı gibi hazırlanmak. Teslimiyet. Kontrol edemediğin şeylerde sakin kalmak. Bu yaklaşım, ona gerçek bir özgüven kazandırmaya başlar. Artık, kusursuz görünmeye değil, dengeli olmaya odaklanır. Bir toplantıda fikirlerini açıkça söyleyen bir çalışma arkadaşı, Alper'e, sen neden hiç fikrini belirtmiyorsun? Der. Bu söz içini burkar. O an içinde yankılanan ses Epiktetos'tan gelir. Bir başkasının seni küçümsemesine değil, senin kendini küçümsemene dikkat et. Alper, ilk kez elini kaldırır. Titreyerek konuşur ama dürüstçe. Herkes susar, dinler. O an içinden geçen tek şey şudur. Artık kendimden utanmıyorum.
Özgüven büyük hamlelerle değil, küçük adımlarla artar. Alper artık sabahları 5 dakika meditasyon yapar. Bir yabancıya selam verir. Toplantıda en az bir fikir paylaşır. Her gün bir başarısızlığını yazar ve nedeninden utanmaz. Zamanla etrafındaki insanlar da değişir. Ama en büyük değişim onun gözlerindedir. Kendini küçümseyen bakışlar gitmiş, yerine anlayış ve cesaret dolu bir ifade gelmiştir. Bir gün Alper, çocukken kendisini sürekli eleştiren babasının mektubunu bulur. Mektupta pişmanlık dolu cümleler vardır. Babası vefat etmiştir. Alper ağlar. Epiktetos'un şu sözü kulağında çınlar. Acı, olayda değil, ona yüklediğin anlamdadır. O gün geçmişi bırakır. Kendine sürekli yetersizsin diyen iç sesi artık susturur. Babasını affeder, kendini de. Ve o gece ilk kez şu cümleyi kendine fısıldar. Ben değerliyim. Marcus Aurelius'un şu sözü artık Alper'in pusulasıdır. Kale yap kendine. İçinde sadece gerçek düşünceler barınsın. Alper'in artık dışarıya göre değil, kendi değerlerine göre yaşayan bir benliği vardır. İnsanları memnun etmek yerine saygı duymayı, reddedilmeyi korku değil fırsat olarak görmeyi öğrenmiştir. Özgüven onun için artık şunlardır. Sessiz kaldığında bile net olmak, bilmediğini kabul edebilmek, kendine verdiği sözlere sadık kalmak. Alper artık hayatında daha sakin, daha kararlı ve daha kendinden emin biridir. Ve bir gün günlüğüne şu satırları yazar. Artık sesimi yükseltmiyorum. Çünkü içimde yankılanan bir güç var. Kendim oldum. Eksiklerimle barıştım. Ve sonunda özgüvenle yaşamayı öğrendim. Alper bir sabah gözlerini açtığında, ilk defa içini garip bir huzur kaplamıştı. O sabahki aynaya bakışı farklıydı. Ne kendini eleştirdi ne de kusurlarını saydı. Sadece gözlerinin içine baktı ve mırıldandı. Bugün korkmayacağım. Bir yıl önce olsa, iş yerindeki sunumu bir başkasına devretmeye çalışırdı. Ama o gün, tüm gözlerin onun üstünde olduğu salonda dimdik durdu. Ellerini cebine sokmadı, sesini kısmadı. Kısa ama net konuştu. Kimse onu alkışlamadı. Ama herkes onu dinledi. Gerçekten dinledi. Ve o, ilk defa bir kalabalığın içinde küçülmediğini hissetti. Eskiden biri ona, sen yanlış biliyorsun dediğinde içine kapanırdı. Ama şimdi gülümsüyor, dinliyor, sonra sakince yanıt veriyordu. Olabilir. Ama benim gördüğüm şu. Artık savunmaya geçmiyor, saldırmıyor, susup içine atmıyordu. Çünkü özgüven kazanmıştı. Kendini savunması gerektiğini değil, kendine sadık kalması gerektiğini öğrenmişti. Bir akşam eşi ona şöyle dedi. Eskiden senin yanında diken üstündeydim. Ama şimdi Sanki gerçekten buradasın. O söz, yılların iç hesaplaşmasını bir cümlede anlatmıştı. En büyük değişim ise kariyerinde oldu. Yıllardır yapmak isteyip de ertelediği bir şey vardı. Kendi yazılım projesini kurmak. Ama hep aynı cümlelerle susturmuştu kendini. Ya yapamazsam? Ya herkes gülerse? Ya batarsa? Şimdi bu cümleleri hala duyuyordu. Ama onlara inanmıyordu. Korkularına rağmen adım attı. Bir arkadaşıyla ortak oldu, ilk müşterilerini buldu. Küçük bir ekip kurdu. Bir yıl içinde sosyal medya uygulamaları geliştirmeye başladı. En önemlisi, artık başarı için değil, anlam için çalışıyordu. Alper, sabahları hala meditasyon yapıyor. Marcus Aurelius'un bir sözünü duvarına astı. Kendine dürüst olan, dünyaya karşı en güçlü kişidir. Her gece günlüğüne şunu yazar. Bugün kendime sadık kaldım mı? Artık özgüven onun için yüksek sesle konuşmak, sert durmak ya da alkış almak değil. Kendisi olmaktan utanmamak. Alper değiştiğinde, her şey değişti. Çünkü özgüven, dış dünyayı değil, senin dünyayı nasıl gördüğünü değiştirir. Belki senin de ertelediğin bir karar, susturduğun bir hayal, korktuğun bir adım var. Hatırla. Cesaret, korkunun yokluğu değil, korkuya rağmen yürümektir. Yorumlara sadece şu iki kelimeyi yaz. Ben başlıyorum. Çünkü bu hikaye Alper'in değil. Senin de olabilir. Özgüven bir gösteri değil, bir yaşam biçimidir. Stoacılar bize bunu öğretti. Kendini tanı. Düşüncelerini yönet. Ve değerlerine sadık kal. Bu videodaki yolculuk sana ilham verdiyse yorumlarda bizimle paylaş. Kendin için bir adım at. Beğen, abone ol ve en önemlisi, kendine inan.